Sekreter size hoş geldiniz. Bacım bir sesli mesaj bırakacaktık. Evet buyurun nereden arıyorsunuz? Gaziantep'ten arayayım. Sinyal sesini bekleyiniz ve mesajınızı bırakınız. Sinyal sesini bekleyin. <laughs> mesajı bırakıyorum. Erkan, anahtarlar, boltun altında kalık ve nara. Lütfen bir daha tekrarlar mısınız? Erkan, Erkan, anahtarlar, boltun altında kalık ve nara. Olmadı beyefendi kelimeler anlaşılmadı. Bir daha tekrarlar mısınız? Hocam tekrarlayık de. Koltuğun altında balık ara araktarlar. Alaktar, alaktar. Araktarlar koltuğun altında balık ara. Lütfen kodlayarak söyler misiniz? Hocam araktarın sağ değeri kodlayayım. Araktarlar koltuğun altında balık ara. ara Üzgünüz, Kaydınızı alamadık. Lütfen bir daha deneyiniz. Teşekkür ederiz. Araktar diyor araktar ne